<clears throat> Son 2, 3, 4.
İyi ki doğdun Zeynep. İyi ki doğdun Zeynep. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana.
Bitirmemeliyim, bitirmemeliyim, dayanmalıyım. Hadi dayan oğlum, dayan hadi.
Zeynep abla kurtar bizi.
İyi ki doğdun Zeynep.
Ay! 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 Ay yeter be yeter. Ay bu pandik 50 kere atılmaz ki böyle. Bir kere atılır bu pandik, bir kere atılır be.
<laughs> Ay, pardon bayan. Ben ritme uyabilmek için yaptıydım da. <laughs> Kola ister misiniz ha? Ay, pardon. <laughs> Ağzımda kaçtı.
Ben Noel dayıyım, serin kanlıyım. Hediyemi beğenmeyeni tokatlarım. Haydi.
Noel dayı, bana getirdiğin oyuncak araba sarı kırmızı ama ben Fenerbahçeliyim Noel dayı.
Vah canım, öyle mi? <clears throat> Bir daha söyle bakayım.
Bana getirdiğin oyuncak araba sarı kırmızı Noel dayı. Ben Fenerbahçeliyim Noel dayı.
Bir daha söyle bakayım.
Teşekkür ederim Noel dayı. Re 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 ra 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 Galatasaray Galatasaray.
İşte Noel dayı bir problemi daha çözüverdi. Son 2, 3, 3. Ben Noel dayıyım, çok psikopatım. Hediyemi beğenmeyeni sakatlarım. Haydi.
Noel dayı, bana getirdiğin bebeğin bir kolu yok Noel dayı.
Vah canım, öyle mi? Ay bak bak bak, bak. Ay, çok üzüldüm şimdi. He, o zaman ben biraz düşüneyim. Ne yapabiliriz?
Evet, evet.
Canım bak şimdi ne kadar uyumlu oldunuz. Başka bir problemin varsa söyle, çekinme. Çünkü yani ben sizin problemlerinizle ilgilenmek, sizi mutlu etmek için buradayım. Var mı başka problemi olan arkadaşlar?
Benim bir problemim var Noel dayı.
Nedir canım?
Noel dayı bana hiçbir hediye getirmemişsin. He?
Vah canım, öyle mi?
Evet öyle.
Ama ben sana hediyeni burada vermeyi daha uygun gördüğüm için şöyle yanıma yaklaş.
Tamam.
Aç ağzını, yum gözünü.
Hey Noel dayı.
Ne var lan?
Sana iki çift lafım var. Yaklaş ve dinle.
Ne yaklaşacağım lan sarı kafa, sen yaklaş. Manyağa bak ya. Allah.
Yo yo.
Ne yo ne?
Son 2, 3, 4. Noel dayı, aptal ayı, sen de yemişsin kafayı. Kabadayı mısın sana öğreteceğim ben ağlamayı. Yetti artık, fazla oldun, çocuklara fazla vurdun. Gaza artık sen buralarda haddinden çok fazla durdun. Sen Noel dayısın, kro bir ayısın. Gücün yetmiyorsa vur vur. Yiyorsa hiç kimse susturamaz beni. Hele sen kimsin ki, sıkıysa gel vur hadi.
Ah! Sen Noel ayısın, kayısı susturamaz beni. Hele sen kimsin ki? Sıkıysa gel vur hadi. Ah! Sıkıysa vursana hadi. Ah! Sen ayı ayısın. Tokadını attın ama susturamaz beni asla, fazla oldun artık anla, gücün tükenir zamanla, sen vurursun ona buna, şimdi sıra geldi bana, durdurursun sanma sana, durmam ulan ben Allah sana.
Sen Noel dayısın, kro bir ayısın, gücün yetmiyorsa dur dur, yiyorsa hiç kimse susturamaz beni. Hele sen kimsin ki, sıkıysa sustur hadi. Sen Noel dayısın, kro bir ayısın, gücün
<laughs>
Balgamına güveniyorsun ama bilmiyorsun, sen lafımı dinlemiyorsun. İntikam almaya geldim buraya, hem kendim hem çocuklar adına. Biz senden hediye istedik ama sen acı çektirdin ona buna. Küçük bir çam ağacı bekliyordum ben, yılbaşı gecesi neredeydin sen? He? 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 Yılbaşı gecesi neredeydin sen Noel dayı he? Senden istediğim o yılbaşı hediyesini neden, neden getirmedin? <laughs> Cevap versene ha?
Lan
Yo yo, beni susturamazsın, yo yo, cevap vereceksin Noel yenge bozuntusu, yo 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 yo.
Ay senin yoğuna başlayacağım, yoğlama lan artık, yoğlama yoğlama. Tamam, cevap veriyorum, lütfen yaklaş ve dinle. Ama bu ritmi aklında çok iyi tut, ileride kullanırsın. Hazır mısın?
Evet.
Yok,
hayır, hayır.
Hayır, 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 hayır.
Ay.
Neredeyim ben? Neredeyim ben? Yo, yo, yo.
Korkma yavrum, benim yanımdasın, endişelenmene hiç gerek yok.
Ama ne yapmışsın bana böyle? Haydi durma, hemen söyle. Yo, yo, yo.
Bir şey yapmadım sana öyle, gel beni böyle böyle, yo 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 yav yav, istesen benden çam ağacı istemişsin ya hediye olarak, ben de çam ağacı hediyesini sana bu şekilde vermeyi daha uygun gördüm.
Lütfen hediyemi kabul et, beni üzme lütfen.
Ediyor musun hediyeni kabul?
Yo, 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 yo.
Ay, çok teşekkür ederim hediyemi kabul ettiğin için.
Yo.
Beni öyle duygulandırdın ki böyle adeta içimdeki sevgi kelebeklerini kıpraştırdın. Evet, onları kıpraştırdın. Çok thank you, çok thank you. Ben sana hazırsan hemen hediyeni vermek istiyorum.
Hayır, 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 hayır.
Veriyorum, veriyorum ve... <laughs> Şu ritmi verin bakayım alttan, ritmi. Ha, yo, yo, amanın, bo, ha, hı. Ben Noel dayıyım, kro bir ayıyım, çok delikanlıyım. Lan lan salarım, hiç kimse durduramaz beni. Fazla kaşınmayın, hiç acımam, dalarım. Ben Noel dayıyım, kroyum, ayıyım, manyağım, hayvanım, hayvanoğlu hayvanım. <laughs> Lan bu rap ne güzel bir işmiş ya böyle.
Gizli numara. Alo?
Alo.
Noel dayı.
Berkay, nerelerdesin bakayım? Haftalık dayağını yemeye gelmedin, merak ettim seni. Hasta mısın canım, ay?
Ben çok uzaklardayım Noel dayı. Bu hafta annemlerle şehir dışına çıktık. Hem ya, beni dövemeyeceksin işte. Oh be, işte mosmor oldun mu? Oh be, bir haftada dayak yemeden geçireyim be. <laughs> Oh be, ne Noel dayı beni dövemiyor. <laughs>
Aa, hiç öyle şey olur mu Berkay? Ben yanında olmasam da dayağını yemelisin.
Yemeyeceğim işte. Kendimi de dövmeyeceğim. Yeter artık ya, yeter artık.
Dur, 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 buldum. Ben sana cepten dayak yollayayım.
Cepten dayak mı?
Evet, oralarda garanti dayak 24 var mı? Bak bakayım.
Garanti dayak 24 mü? <laughs> O ne ya? Yok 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 yok, buralarda öyle bir şey yok.
<laughs> Vardır vardır, dikkatli bak. Her yerde var artık bunlardan canım. Teknoloji çok ilerledi. <laughs>
Bu ne ya? Anne!
Noel dayı size 25 tokat gönderdi. Şifreniz 3524.
3524 şifre kabul edildi.
Allah! Ne oluyor ya?
Bip bip oluyor, bip bip.
Bip bip ne ya? Bip bip ne?
Sen bilmiyor musun lan bip bipi? He?
Bip bip.
Biri bip bip bup bup. Bırı bup bup bip bip. Para geldi. Cep bop. Para geldi.
Oo! Salla. Oh oh oh. Bip bip. Para geldi. Bip bip. Para geldi. Bip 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 bip. Bip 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 bip. Oo, salla salla göbecikleri at, dayakçıkları at, tokatçıkları at. Oo! Bip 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 bip. Biri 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 biri.